Selam arkadaşlar. Bugün Adopt Me değil başka oyunlar oynayacağız. House Tycoon bir oyun var. Onu oynayacağız. Evet, girelim. Hamza diye bir adam yapmış bu oyunu. Ben önceden girip biraz gelişmiştim. Biraz geliştim. Çünkü çok zor bir oyun. Şimdi girelim. Oyun çok pahalı bir oyun. Düşünsenize bir duvara 8000 istiyor. Öyle yani. Evet. Seçelim. Ne lan? Rest çekelim. Evet. Başlıyoruz şimdi. Benim 22 benim var. Burada 1000 liram var. 8000'e parking almayacağım. İstemiyorum. Dur. Koyduk. Bunun da kapısını koyalım. Ayna koyuyoruz. Ayna koyduk. Şimdi başka ne var? 2000 lira. Bunu alıyoruz. Bahçe de var hala. Bahçeyi de yapacağız. Şimdi bahçeyi yapıyoruz. Bahçe bitti mi? Bitti. Bahçe çabuk bitti. Çıkalım yukarıya. Çıkamadım. Evet, çıktım. Evet, buranı, buranı, buranı. Buna bakın. 2000 istiyor yani. Buna bak. 2000, 2000. Her şey 2000. Of. Çok zor. Para etmedi. Şimdi para toplayalım.
Para toplayalım, para. Bu adam kim ya? Bakalım. Bu adam kim? Haydi kanka, gezdir bizi. Gezdirsene. Gezdir. Gezdirmiyor. İstemiyor. O adama bak. Evine bak adam. Ne güzel de evi varmış. Arabası da var ha. Çok güzelmiş. Benim de evim olacak bu. Ben hala birinci seviyeyim. Bu üçüncü seviye. Buna bak. Çıkamıyorum. Merdiven yok. Şimdi reset çekelim. Gidelim. Gidiyoruz. Hayda. Para almadım. 8000, 9000, 10.000. Bu adam, ha, bildim. Bu adam hatırladım ya. Üçüncü seviye evi olan. Çıkalım. Hop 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 hop. Para çok olunca oh ne rahat. Pool table ne ya? İngilizcem çok yok. 15.000. Şimdi yine para toplayacağız. Arkadaşlar sardıramıyorum. Çünkü yeni başladım diye montajı bilmiyorum yani. O yüzden sardıramıyorum. Yorumda yazarsanız sevinirim. Nasıl sardırılır? OBS'deyim. Nasıl sardırılır bilmiyorum hala. Söyleyin bana. Bana söyleyin. Adamın arabalarına bak. Bugatti. Adam arabalara çalışmış. Bugatti almış. 3 milyon. 3 milyon. Arabalar nerede? Arabalar. Evet. Buna bak buna. 3 milyon. Araba mı olur ya? Neredeydi benim evim? Evet, burada. Evinizin üstünde ev işareti oluyor. O sizin eviniz. Arkadaşların evinizi görmek istiyorsanız iki tane adam oluyor. Adam kafası oradan. 9000 para birikmiş. Hala toplayalım.
Komşuyuz. Hamzi diye bir adam yapmış. Ama bak lan, of. Hamza diye bir adammış. Şimdi gidelim. Mutlaka, mutlaka para birikmiştir. 1000 lira bende var. Evet, gidiyoruz. Gidelim. Yok. Birikmiş birikmiş. 15.000. Aç. Ablamla da oynamamı istiyorsanız o videoya 3-4 yani 3-4 like gelmeli. Yuh. Bu ne lan? Yuh. Yuh yuh yani. Adam evini nasıl yapmış ya? Of lan. Holy shit. Oh my god. Oha. Adamın asansörü var. Asansör açıl, asansör açılsın. Bu da ne? Yoo. Asansör. Nereye gittin? Nereye gidiyor? Nereye gidiyorsun ya? Ya beni de bekleyin. Ben de geleceğim. Ben de ben de. Ben de. Ben de istiyorum. Ya ben de. Ben de ben de. Bu adam benimle şaka yapıyor galiba. Adam sıkışmış. Evet. Sonunda. Sonunda bastım. Bakın şu an gitmek istiyorum ama gidemiyorum. Çıkıyoruz.
Evet, şimdi ikinci kata gidelim. Oynayalım bununla biraz. İkinci kat, ikinci kat, ikinci. Bakın. Bakın kapanıyor. Kapanıyor. Kapan. Kapansana. Kapan lan. Lan kapan. Basıyorum. Kapansana. Maalesef kapanmıyor. Bu ne? Yoo. Holy shit. O adam benim mi lan? Benim sandım kanka. Yes. 30 bin toplayacağız. Evet arkadaşlar, burada bitiriyoruz. Kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Like atmayı unutmayın. Bye bye.